Herkese merhabalar. Didim Akbük'teyiz. Doğa içerisinde sizlere bugün bir gece çekimi yapalım dedik arkadaşlar. Çok avantajlı bir villa tanıtacağım ve fiyatında da çok ciddi bir pazarlığımız var. üç yüz yirmi bir metrekare arsa payı, beş artı bir triplex arkadaşlar. Zemin katta da bir odamız var. Evimiz akıllı sistemli, yerden ısıtmalı, havuzlu, otoparklı ayrı bir yaya giriş alanında var. Denize de dokuz yüz metre mesafede, Akbük'ün merkezine bir buçuk kilometre mesafede. Fiyatımız yirmi milyon. Bu fiyatımızdan çok ciddi bir pazarlığımız var. Yani bir üç artı bir fiyatına kadar ciddi bir pazarlığımız var arkadaşlar. Bunun için de geldik sizlere bu akşam şeyinde sizlere güzel bir villayı alabileceğiniz, alanın kazanabileceği bir akıllı sistemle yerden ısıtmalı, asla asla maliyet fiyatının yakın bir rakama verileceğinin iddiasını veriyoruz arkadaşlar. Son fiyatı açıkçasını ben biliyorum. Asıl bir alıcı, gerçek bir villayı ben alırım, bana rakamını söyle derseniz de aradığımızda da sizlere bu fiyatı iletebiliriz. Hiç de sıkıntı yok ama bu kısa bir süre geçerli. Çünkü mal sahibimizin iki üç tane villası var arkadaşlar. Fevzi Paşa'da da var. Onun hamamı var, saunası var. O da beş artı bir. Bu rakamını yeni yapacağı bir işten dolayı bu fiyatı bundan dolayı biraz bayağı bir ciddi bir indirim yapacak. Fiyatımız şu an yirmi milyon. Çok ciddi bir pazarlığımız var. Yavaştan içeriye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Doğanın içerisindeyiz. Bakın çok güzel bir atmosferin içerisindeyiz. Etrafımız tamamıyla çam ağaçlarıyla dolu. Muhteşem bir yerdeyiz. Akbük'ün doğayla içerisindeyiz. Şimdi e, zemin katta odamız var dedik. Çok güzel bir salon mutfak alanımız var. Orta katta bir ebeveyn banyolu yatak odamız var. Bir tane şu üst taraftaki odamız çok geniş. Orta kısımda yine bir genel kullanım banyo alanımız var. Şöyle bir geriye çıkabilir miyiz tekrar? Şu tarafa doğru gidersen yan cepheden de görelim arkadaşlar. Bakın burası otopark alanımız. Hemen yan tarafta da bir yaya giriş alanımız var. Bu kartallar da yapılmış. Yani e, böyle ufak tefek kuşlarımız villaya konmayı seviyor. Onları biraz ürkeksin diye böyle müteahhitlerimiz yapıyor. Yani sırf Beşiktaşlı diye onun için koymadı. Bakın buradan çok güzel bir tahtadan bir e, demir ferforje ile yapılmış bir kapımız var. Dışarıda duvar taşlarımız çok güzel. Hemen üstlerinde de tuğla kiremitlerden desen verilmiş ve ayrıyetten de cam detayı verilmiş. Villamız çok güzel. Bakın ortam çok güzel. Burada çok yüksekli iki tane de villamız var ama onlar gerçekten de çok yüksekte. Yani bayağı bir uçmuşlar açıkçası. Bunun fiyatı yirmi milyon dedik. Çok ciddi pazarlığımız var. Yani e, merkezdeki üç artı bir villaları biliyoruz. Rakamları da aşağı yukarı hep sizlere tanıtımını yapıyoruz. O rakamlara yakın bir üç artı bir parasına verilecek. Şimdi burada bir tık kot altında yol zeminle bir güzel bir otopark alanımız var. Üstünü isterseniz bir bodrum beziyle veya bir kapalı otopark haline çevirebilirsiniz. Buradan böyle yürüme yolumuz var. Çelik kapı girişimiz yan tarafta ve burada e, rahat bir otuz beş metrekarelik duvar dibine doğru sıkıştırılmış çok geniş bir havuz alanımız var. Bakın evimizin hemen bu tarafın salon mutfak alanımız var. Zemin katta bir odamız var. Arka tarafta ufak böyle e, villa etrafında dönen bir yeşil alanımız var. Ve burada çok güzel bir havuz alanımız var. Geniş açıyı aldın mı? Heh, çok güzel. Evet. Şimdi bakın tamamıyla bu etrafımız doğa ve çam ağaçlarının içerisinde, üst taraftaki teras alanının olduğu yerde çok güzel bir deniz manzaramız var. Fakat biz biz bugün biraz geç kaldık. Gün batımını kaçırdık. Bundan kaynaklı da bir hatamız, kusurumuz olduysa da af olasın. Bakın burada e, düz kat kaloriferinin ışıkları var. Doğalgaz gelmesi durumunda da bağlantı borularımız hazır. İçeride zaten yerden ısıtmamız var. Akıllı sistemli eve bir giriş yaptığımızda bütün panjurlarımız bir şekilde açılıyor. Evin elektrik iç dış sistemi açılıyor. Tabii ki bunu siz e, telefondan da takip edebiliyorsunuz ve ayrıyetten de eve gittiniz, dışarı çıktınız, şu mu açık kaldı, bu mu açık kaldı veya yukarıdasınız, aşağı indiniz, telefonunuzun Android sisteminden şöyle geniş açıdan alır mısın? E, kapatıp açabiliyorsunuz bu uygulamaları, aşağı yukarı bizim kadar siz de bilgi sahibisiniz. Evet, burada da güzel bir bahçe alanımız var. Büyükçene bir zeytin ağacı ekilmiş. Etrafımız böyle çok güzel e, muz ağaçlarımızdan var. Buradan da böyle çelik kapı yürüme yolumuz var arkadaşlar. Bakın villanın etrafı tamamıyla full ışıklarla dolu. Böyle ünit sistemli klima tesisatımız da takıldı. Villanın içerisinde zaten her e, şeyimiz, eksiğimiz yok. Bak kamera tesisatına kadar takılı. Evet, içeriye girdik. İçeriye girdik. Çok güzel bir, muhteşem bir mutfak alanımız var. Hemen yan tarafında böyle bir T V ünitemiz var zaten arkadaşlar. Burası da oturma alanı ve zemin katta da bir adet odamız var ve ebeveyn banyolu. Üst katta iki odamız var. Bir tanesi ebeveyn banyolu, bir tane genel kullanım banyolarımız var. Mutfağımız çok şık ve güzel. Her bayanın isteyeceği, arzuladığı bir mutfak alanımız tamamıyla böyle şekilde U şeklinde ve burada da bir e, bar şeklinde de, hatta burada ocağımız burada. E, davlumbazımız da yukarıya asılan tiplerden arkadaşlar. Bu tarafımız buzdolabımız. İşte burada hemen bulaşık makinesi. Tekrar ekstra bir daha yerimiz var. Çamaşır makinesi için. Burası fırınımızın, ocağımızın yeri. Çok şık bir mutfak. Tombstone tezgahımız yine, yine ara tezgah aynı renklerden yapılmış arkadaşlar. Antresit renkte. Zeminimizde altmışa yüz yirmi seramiklerden yapılmış. Şöyle geniş açıdan alırsam bakın bu tarafta bu cephede ve ön cephe şu cephede giydirmeli cam sistemi yapılmış. Villamız gerçekten de dolu dolu bir villa. Yani bugün burada üç yüz yirmi bir metrekare arsa fiyatı altı buçuk ile yedi milyon arası değişiyor ve şu sıralarda şu bölgede satılık arsa yok. Böyle bir inşaata yaptığınızda ortalama gidecek rakam da sekiz dokuz milyonlara geçkin bir rakamdır. Ve bu rakamlara yakın bir rakama kadar burayı alabiliyoruz sizlere. Beğenen olursa da aramasını tercih ederiz. Böyle villayı da herkes beğenir zaten. Evet, içeriye girdik. Hemen merkezi akıllı sistem cihazımız burada. Burada elektrik pano sistemimiz var. Yerden ısıtma, test, boruları, şey kutusu da burada. Şimdi hemen burada biz yukarıya doğru çıkan merdiven sistemimiz var. Burada böyle vestiyer dolabımız var.
Merdiven altında çok güzel bir şekilde yapmışlar zaten. Oraları da böyle ileride yapay çiçeklerle süsleyebilirsiniz. Evet. Zemin katta bir odamız var. Rahatlıkla bir çift kişilik yatak odası girebilir. Şöyle alabilir misin? Bir yatak başlığımızı gösterelim. Buraya doğru yatak başlık alanımız var arkadaşlar. Karşıda zaten T V ünitemiz. Arkadaşımın bulunduğu yerde gardırop alanımız. Böyle bolcana da aplik ışıklarımız, ana, e, priz tesisatlarımıza takılı. Buradan da canı sıkıldı, bahçe alanına mı çıkmak istiyorsun? Onun için de bir sürgülü kapımız var. Evet, zemin kattaki ebeveyn banyo alanına bakalım. Bakın burada çok güzel bir aynalı bir lavabo alanımız var. Burada Vizam'ın gömme rezervuarı. Rezervuarın olduğu yerde de altmışa yüz yirmi çam renginde seramik yapılmış. Yukarıda da çok güzel bir gergi tavan yapılmış. Buradan banyo alanına girdik. İçeride çok, çok güzel bir cam alanımız var. Camdan kapı yapılmış. Şöyle içeriye girdik. Burada bir duş sistemimiz var. Şurayı göstermeni istiyorum. Bakın burada da bir ekstra geniş bir niş alanı yapılmış. Yani nişlikten çıkmış açıkçası. Sanki buraya oturup insanın kendini orada yıkayası <laughs> geliyor. Evet, yukarıya doğru çıkalım. Orta katta iki, üst katta iki odamız var. Bir tane çok güzel bir e, teras alanımız var. Deniz manzaralı arkadaşlar. Ama bu biraz karardı hava açıkçasına. Denizi görebilecek miyiz bilmiyorum. Gündüz drone görüntülerinde eklemesini yaparım. Hem akşam drone görüntülerini yapacağım hem de gündüz. Şimdi burada bir tane çok geniş bir yatak odamız var. Çok geniş bir yatak odamız var. Rahatlıkla isterseniz aşağı kattaki salon bana küçük geldi derseniz de buraya açıkçasına buraya da bir oturma odası yapılabilecek şekilde. Yukarının zaten odanın böyle ambiyansı da yarı böyle salon tarzında olmuş. Ve burada da ebeveyn banyosu olmadığı için de rahatlıkla oturma odası olarak da kullanabilir. Oda sayısı çok olduğu için. Yine burada girdirme cam sistemimiz var. Burada bir tane de açık bir geniş bir balkon alanımız var. Esinti iki gündür de Akbük çok güzel esiyor. Bakın. Karşımız Belkop mevki. Bu taraftan çukuru görebiliyoruz. Buradan böyle ufak bir kısmi bir deniz manzaramız var. Üst taraftan çok göreceğiz. Denize de sekiz yüz metre mesafede arkadaşlar. Evet. Tekrar devam edelim. Yukarıdaki gergi tavan işte burada yangın alarmına kadar yapılmış villa dolu dolu. Gerçekten de bu rakamlara alabileceğiniz şu an villa arıyorsunuz. Yani vadeliyi bozduracak bir villa açıkçası söyleyeyim. Evet, burada bir genel kullanım banyo alanımız var açıkçası. Şöyle bir duşakabin alanımız. Burada yine bir Vizam'ın gömme rezervuarı, çamaşır makinesi alanımız ve burada da bir lavabo sistemimiz var. Led ışığımız da yukarı tarafta. Her yerde de güzel şekilde de böyle bir e, led tavan ışıkları yapılmış. Evet. Şimdi Burada da yine zemin kattaki aynı oda metrekareye sahip bir odamız var. Zaten bir üstündeyiz açıkçası. Burada bir Fransız balkonumuz var. Aynı sistemde de bir duş alanımız var arkadaşlar. Yine burada da lavabo sistemimiz aynı ve duş sistemimiz de aynı şekilde bir girip çıkıp sizlere göstermiş olmak için aynı metrekareye sahip bir duş alanımız var. Evet, yukarıya doğru çıkıyoruz. Yukarıda yan yana iki tane odamız var. Çok güzel bir teras odasımız var. İşte bu katta da e, yerden ısıtma kabloları burada arkadaşlar. Şimdi bir de girişte şeyi söylemeyi unuttum. Yaya giriş kapısının olduğu yerde görüntülü audio sistemi var. Aşağıdasınız veya yukarıdasınız. Evinizin kapısını biri çaldı. Siz hiç şey yapmadan, dışarıya bakmadan arkadaşlar rahatlıkla ekrandan kimin geldiğini görebiliyorsunuz. Şimdi üst katta aynı metrekare sahip iki tane yan yana bu şekilde odamız var. Çatıdayız ama bakın yüksekliği iyi, rahatlıkla şuraya kadar bile gittiğimde kafam çarpmıyor. Burada böyle müteahhitimiz tarafından bir gardırop yapılmış yüklük tarzında. Güzel olmuş. Burada işte yatak başlığımızı koyabileceğiniz bir al.
Boyu kaç Serkan?
Boyum kaç? bir seksen civarında boyum var herhalde. Bana sorsan iki lira. <laughs> Evet. Şimdi aynı. Burası sanki bir tık daha geniş. Burası bir tık daha geniş arkadaşlar. Güzel bir villa. Alıcısına canı gönülden hayırlı olsun. Bakın alanın kazanabileceği bir villa. yirmi milyon fiyatımız ve çok ciddi bir pazarlığı var. O da belki bu villayı satarsa, belki öbür villayı satarsa, hani fiyatı niye söylemiyorsunuz, verilecek rakama doğru niye satmıyorsunuz derseniz, iki gün sonra öbür malını satarsa bu villa tabii ki durduğu yerden gidecek. Yine zemin kattaki genel kullanım banyo alanıyla aynı metrekareye sahip arkadaşlar. Burada aynı şekilde Vizamın gömbere ve zararı lavabo alanımız, yine bir çamaşır makinesi alanımız da burada var. Evet, teras alanımız çok güzel. Bakın tam bir keyif alanı. Hatta ekstra olarak da siz buraya ileride mutfak yapmak isterseniz, bir lavabo koymak isterseniz de firma tarafından da altyapı tesisatlarımız hazırlı. Belki de fiyatın içerisine de dahil edebiliriz. Priz tesisatlarımız var. Bakın burada dışarıda zaten çok güzel şekilde binanın böyle bir e, aydınlatma sistemi var. Yani göz kamaştırıyor. Allah alana böyle hali huzurda şekilde oturmayı nasip etsin. Bakın burada şu alandan şurada çok güzel bir deniz manzarası var. Eğer kameraman arkadaşım da gösterebilirse. E, ama şu an akşam karanlıkları oldu. Kamerayla gösterebilecek miyiz o açıda bilmiyorum. Ama muhakkak ki gündüz de gelip tekrar bir drone çekimini yapacağız. üç yüz yirmi bir metrekare arsa payına sahibiz. Bana bir çevirirsen üç yüz yirmi bir metrekare arsa payına sahibiz. beş artı bir triplex, yerden ısıtmalı akıllı sistemli. Çok güzel bir villa. Fiyatımız yirmi milyon. Çok ciddi bir pazarlığımız var. Bakın çok ciddi bir pazarlığımız var. Biz artık bu mesajı, ipucunu size verdik. Alıcısına canı gönülden hayırlı olsun. Başka bir şekilde görüşmek üzere. Hoşça kalın.